Merhaba arkadaşlar. Bugün para ritüelimizin ikinci günündeyiz. Bilinçaltımıza görsel çapalar at- atacağız bugün. Dün biz sözlü çapalarımızı attık. Dedik ki bolluk, bolluk, zenginlik, refah, ferah. Bugün de bilinçaltımız diyecek ki bize bu bolluk, bu refah, bu zenginlik ne ola ki? İşte biz ona göstereceğiz. Ne yapıyoruz? Instagram'da geziyoruz. Bütün zenginlik, bolluk, refah içeren fotoğrafları indiriyoruz ve ayrı bir klasör yapıyoruz. Gün içerisinde belli zamanlarda, özellikle böyle bolluk, refah de, demediğimiz zamanlarda alıp o fotoğraflara bakıyoruz. Bu bana uyar, bu bana yakışır. Ay ben bu evde rahat ederim. Ay bu tekne ne kadar güzelmiş. Oh mis. Ben bunu hisset, hissedeceğim. Hissederek böyle. Ay bunun içerisinde şimdi şurada gezmek ne güzel olurdu. Çeşme'de bu teknede yatmak ne güzel olurdu. Atıyorum. Ay Dubai'deki oteli çok sevdim. Acaba seneye Dubai'deki otele mi gitsek? Bu yazlık çok güzel. Bu ev harika, tam benlik dediğiniz anda hemen bir parmağınızı tutup işaretliyorsunuz. Ve diyorsunuz ki evet ben bunları hak ediyorum. Hadi artık hayatıma getir.